Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz bir Volkswagen kontağı. Seat, Skoda ve Audi'lerde de bu kontak kullanılıyor. Aynı. Burada e, bu videoyu çekmemdeki amaç şu. Şöyle göstereyim. Biz bu kontağı tamir ettik. Kontağı bize tamirci getirdi. Tamirci kontağı şu şekilde söküp getiremiyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Direksiyonu söküyor. Bakın bu direksiyon mili. Direksiyonu söküyor. Direksiyonu söktükten sonra parçayı bize getiriyor. Biz tamir edip tamirciye veriyor. Sonra tekrar geri götürüp takıyor. Yani bu saatler sürüyor. Oysa ki biz şu şekilde çıkarıp yarım saat içerisinde müşterimize teslim ediyoruz. Tamirini de yapıyoruz. Aracın yanı başında çekiciye bindir indir yapmadan olduğu yerde bunu yapabiliyoruz. Buna hiç gerek yok. Arabanın dağılıyor, söküyor, bir çeşit söküyor. Toplarken nasıl topluyor o da muamma. Böyle bir riske gerek yok bence. Aracınızın yanına gelelim. Olduğu yerde sökelim. Siz de seyredin. Şeffaf bir şekilde garantili, hem de sınırsız garanti veriyoruz yaptığımız kontaklara. Arkadaş anahtar işi biliyor. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz beş altmış dokuz altmış dokuz. Arkadaşlar iki bin altı, iki bin altı model Volkswagen Caddy kontak arızasına geldik. Şurada kalıyordu, devamı gelmiyordu. Her zamanki gibi motosikletimizle geldik. Söktük, yaptık. Burası neresi?
Burası Bayrampaşa abi.
Bayrampaşa. Kaç dakika sürdü iş?
on dakika falan.
on dakika. Söz verdiğimiz gibi oldu mu?
Oldu abi. Eline sağlık.
Eyvallah. Şimdi de şöyle bir marşa basalım, çalıştıralım arkadaşlar. Manuel vites. Evet. Açtık. Arabayı da çalıştırdık. Faça da bir araba. Şöyle kolonlarını da gösterelim. iki bin altı model Volkswagen Caddy. Kontak tamirini aracın yanı başında yaptık arkadaşlar. on dakika sürdü sürmedi. İşlem tamam. Bu araçla ilgili şunu da söyleyelim. Bu aracın tüm anahtarları kaybolsa da aynı bu şekilde motosikletimizle geliyoruz. Aracın yanı başında maymuncukla kapılarını açıyoruz. Anahtar ucunu yanımızda getirdiğimiz makinamızda işliyoruz. Kodlamasını da yapıp müşterimize teslim edebiliyoruz. Arkadaş anahtarın otuz yılı aşan tecrübesiyle. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz beş altmış dokuz altmış dokuz Volkswagen Caddy kontak tamiri başarılı. Anahtar yapımı için de bizim